Merhabalar, bugün bu kanaldaki ilk videomuz olan fidan ekimini göstereceğim. Pardon, fidan değil, fide. Fidan aslında çiçekli bir şeyler. Fide de yenilen şeyler gibi. Elimde şu an patlıcan fidesi var. Şöyle önceden kazdığım çukura şey yapacağım, ekeceğim. Önce şu malzemeleri bir göstereyim. Şöyle şunu kenara alayım. Önce şu boruyu söyleyeyim. Bu boru otomatik damla sulama sistemi yapmıştık. Ondan size göstermek isterdim ama şu anda depoda su yok. Onunla ilgili de bir video gelecek. Şöyle solucan gübresi var. Siz şey yapmazsanız şöyle çay var. Bu çayı demledikten sonra, çayınız bittikten sonra bardağa, tabağa aktarabilirsiniz. Bunu oda sıcaklığında kendi kendine soğuyacak. Sıcak şey yaparsanız bitkiniz ölür. Hemen soğusun diye de dolaba koymayın. Dolaba koyarsanız bir işe yaramaz. Şöyle ben ikisinden de göstereceğim size. Bunu temin etmek birazcık zor. Köy yerlerinde falan bulabilirsiniz. İşte büyük baş, küçük baş şeyleri olabilir. Gübreleri. Tam bizim bahçenin arkasında solucan yetiştirme yeri var. Oradan şey yaptık biz. Şimdi şöyle bunu çoğu yerden temin edebilirsiniz. Açık pazar yerlerinden, mahallelerde kurulanlardan. Kapalı pazar yerlerinde birazcık zor. Çiçek satan yerlerde de olabilir. Şöyle önce size nasıl şey çıkaracağınızı göstereyim. Böyle direkt çekerseniz olmaz. Kökü kopar, ölebilir. Şu kenarlarından yavaş yavaş bastırıyorsunuz ve çeviriyorsunuz. Zaten görüyorsunuz. Yanlardan ayrılıyor. Sonra parmağınızı şöyle koyuyorsunuz. Şöyle şey yaptığınızda direkt düşüyor. Köklerini fazla ellemeyin. Ellerseniz olmayabilir. İşte bunu ben yanlış yaptım ama şöyle koyayım şimdilik bunu. Yanlış yaptım. Önce gübreyi koyacaktık alta. Şöyle kazdığım çukura birazcık gübre koyuyorum. Dediğim gibi gübre temin edemeyenler çay koyabilir. Ben ikisinden de koyacağım şimdi. Göstermek amaçlı. Şöyle fidanı şey yapıyorum. Tam buna göre kazdım ben. Şöyle birazcık ayırın yanlara doğru. Fazla bastırmayın. Şöyle toprak alayım. Toprak birazcık yağmur yağdığı için topraklıktan çıktı. Balçık gibi oldu. Şöyle.
Kapatıyorum. Videoda birazcık rüzgar sesi gelebilir belki ama gelmeyebilir. Belli olmaz. Şöyle bastırıyorsunuz. Çok da bastırmayın. Çok bastırırsanız köküne zarar. Evet, şimdi şöyle gübre koyacağım. Önce çay koyuyorum ben. Çay sulu olduğu için elimle alıyorum. Şöyle. Bu çay daha hızlı, çayla gübre daha hızlı büyümesini sağlıyor. Gübre, başka gübre nasıl hazırlanır onunla da ilgili bir video çekeceğim. Evet, şimdi gübreyi de koyduk. Bunu şöyle birazcık dağıtabilirsiniz. Ama gübre koymasanız da olabilir. Gübre veya çay koymasanız da olabilir. Şimdi şöyle sulayacağım ben. Can suyunu veriyorum. Bu ilk başta fazla dökmeyin. Bir de bizim sopamız yoktu. Videoyu ben bir durdurayım, sopa getireyim, geleyim. Evet, şöyle bir sopa getirdim. Geldim. Bu sopa bitkinin yamulmamasını sağlayacak. Bu ilk bir hafta, iki hafta için olacak. Zaten görüyorsunuz bitki birazcık yana eğiliyor. Bu rüzgardan, rüzgarsız bir ortamda daha az eğilir. Bir de köküyle de alakalı. Fazla toprağa bastırırsanız kökü gider ve kökü gider ama şey olur, sağlam olur, yamulmaz. Evet, bu videomuz böyleydi. Bu arada şu fidan kablarını atmayın. Bunları şey yapabilirsiniz. Fidan yapma videosu da gelecek. Bu yani fidan, bunu tohumu koyacağız içine, fidanımızı yapacağız. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.